Kolay gelsin.
Eyvallah. Ne o? Hasta mısın?
Yok ya, uykusuzluk. Gece yarılarına kadar pilavda çalış. Sonra sabahın köründe kalk. Bıktım valla. Köle gibi kullanıyor adam bizi.
Cafer abi mi?
Hmm. Kendisi saat onda eve gidip rahat yatağına giriyor. Oh, biz koşturup duruyoruz.
Patron milletinde insaf yok aslanım.
Ne patronu ya? Hesapta ortağız.
İyi günler.
Vay Cafer abi. Biz de şimdi senin kulaklarını çınlatıyorduk.
İyi günler abi.
İyi insan lafın üstüne gelirmiş.
Bırak bırak. Ne konuşuyordunuz?
Hiç. Oradan buradan.
Adem seni çok seviyor abi.
He, sever. Yürü penguen.
İyi günler.
Sana da.
Ne bu surat aslanım? Hayırdır? Beni mi çekiştiriyordunuz?
Yok be abi. Çok yoruluyorum. Onu söylüyordum.
Sanki biz yorulmuyoruz.
Sen de yoruluyorsun abi tabii. Ha buyur. Dün geceki hasılat.
Ağlama artık penguen. İşin kolaylaşıyor. Bir çırak ayarladım.
Çırak mı abi?
He. Galip var ya, Davut Usta'nın yeğeni. Getir götürü o bakacak bundan sonra.
İyi düşünmüşsün abi. Biz de biraz rahat ederiz.
Siz beni dinleyin aslanım. Babanızın yanında ne uzar ne kısalırsınız. Eşeğin kuyruğu gibi. Gelin açalım şu büfeyi beraber.
Boş versene, kolay mı o iş öyle?
Kolay ya, ne var? Başınızda ben olduktan sonra.
Oo, işi kurdu da patron bile oldu.
Lafla iş yürümez Hüseyin abi. Büfeye sermaye lazım.
Çok para istemez aslanım. Bir tanıdık var. Çakıcının uzaktan akrabası. Yeter ki siz he deyin. İşlek mi köşeye yerleştik mi? Oo, bir yılda köşe oluruz vallahi. İstersen sen de sat buradaki hisleri gel Yusuf.
Bırak Allah aşkına.
İyi günler.
İyi günler enişte.
İyi günler.
Buyursunlar.
Ona yengeç. Gene doldurmuşsun her bir şey ekmeğin arasına. Bitirdiniz babamı, bitirdiniz.
Helal et aslanım. Senin kayınbabansa bizim de eniştemiz. Oo, bize laf ediyorsun ama kendin götürüyorsun avantanı.
Götürecek Hüseyin abi, o onun hakkı.
Ha, sana mı kaldı hesap sormak?
Tamam canım, bir şey sormadık. Bizim hocadan ne haber?
Hangi hoca?
Ressamdan, ressamdan. Başladı mı bizim paşa resimlerine?
Ben ne bilirim aslanım. Git kendisine sor. Baban ne alemde Asım?
İyi, eniştem iyi. Aslanlar gibi. Karı koca muhabbetlerine diyecek yok maşallah. <laughs>
Hadi Halil Bey kalk artık. Bu ne uykusu canım aa?
Bırak sultanım, ilişme, biraz daha uyuyayım.
Saat kaç oldu, haberin var mı? Gitmeyecek misin dükkana?
Acelesine, çocuklar orada. Çalışsın iblisler. <laughs>
Çalışırlar tabii ama kendilerine çalışırlar.
Hiçbir halt edemezler. Kırdım boynuzlarını, hizaya getirdim ikisini de. <laughs>
Onlara güvenilir mi ayol? Sen uyu istersen. Ben gidiyorum dükkana.
Ha, ne işin varmış dükkanda sultan hanım? Sen önce bana kahvaltı hazırla.
İyi ya, bana göre hava hoş. Ama söylemedi deme ha.
Hmm.